Selamünaleyküm. Ben Bahadır Yenişehirlioğlu. Diyanet Vakfı'nın bütün dünyada kurban faaliyetleri, Kur'an faaliyetleri ve irşat faaliyetleri olduğunu biliyorsunuz. Zaman zaman ben de bu sosyal sorumluluk çerçevesinde Afrika'da olsun, Orta Asya'da olsun pek çok programına iştirak etme imkanı buldum. Gözlemci olarak bulundum ve gördüm ki gerçekten Diyanet Vakfı, Diyanet İşleri Başkanlığımız bu çalışmaları dört dörtlük yürütüyorlar. Güvenilebilecek, rahatlıkla hayırlarınızı, yardımlarınızı teslim edebileceğiniz, acaba ulaşıyor mu, acaba neler oluyor, amacına uygun kullanılıyor mu diye soru işaretlerinin en küçüğü bile aklınıza gelmeden rahatlıkla emeğinizi, karşılığını bulabileceğiniz bir kurum olarak faaliyetlerini yerine getiriyor. Sizlerin yardımlarını. Ben de bu çerçevede e, Diyanet Vakfı'nın bu tür çalışmalarında gözlemci olarak bulundum. Dediğim gibi Afrika'da, Orta Asya'da pek çok faaliyetlerde bulunduk, gerçekleştirdik. Birçok insanın gönlüne dokunduk, onların yaralarını sardık. Türkiye'den onlara sizin muhabbetinizi ulaştırdık. Aslında bir köprü olduk. Mesele aslında sadece Kur'an-ı Kerim dağıtmak ya da kurbanda et yardımı yapmak değil. Bütün mesele kardeşliğimizi ortaya koymaktı. Çünkü biz büyük bir milletiz ve dünyadaki hinterlandımız bunu gerektiriyor. Mazlum coğrafyalara, sömürülmüş coğrafyalara, emeği zayi olmuş coğrafyalara Türkiye'den giderek onlara kardeşliğimizi, sevgimizi, muhabbetimizi, Müslümanın nasıl olması gerektiğini, nasıl el ele tutuşması gerektiğinin örneklerini vermeye çalıştık. O yüzden benim zaman içerisinde yaptığım bu gönüllülük faaliyetinden manevi olarak e, müthiş tatmin yaşadım. Hem de gördüm ki Diyanet Vakfımız gerçekten bu çalışmaları profesyonelce yürütüyor ve en ufak bir eksik, en ufak bir kusur aramama rağmen emin olun bulamadım.